Sinan Bey, endokrinolog olarak hangi nodüllere iğne biyopsisi yapılmalı konusu çok tartışılmakta. Daha doğrusu biz hekimler olarak çok tartışmıyoruz da halk arasında e, benim nodülüm var ama bana iğne biyopsisi yapılmadı. İşte benim nodülüm var, niye yapıldı? Hiç önemli bir şey yok, benim bir şikayetim yok deniliyor. E, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir endokrinolog olarak hangi nodüller ince iğne aspirasyon biyopsisine tabi tutulmalıdır?
Evet, bu çok aslında tartışılan bir konu. Özellikle hastalarımız arasında. Ama e, tabii bizim belli kriterlerimiz var. Takip ettiğimiz kılavuzlar var. E, bir kere beş santimle, beş milimetre ile özür dilerim, beş milimetre ile üç santimetre arasındaki her nodüle biyopsi yapılabilir. Hani üç santimin üzerine de yapılır tabii ama tabii o zaman birazdan anlatırım. Başka yalancı negatiflikler görülme şansı artıyor orada. Ee, hani bir hastada bir buçuk santimlik nodül vardır, iki santimlik nodül vardır, biyopsi yapılmamıştır. Ama başka bir hastaya ya da o hastanın bir akrabasına yedi milimetrelik nodül varken biyopsi yapılmıştır, sekiz milimetrelik nodül varken biyopsi yapılmıştır. O zaman bana yapılmadı, sana yapıldı, anlamsız gibi yorumlar olabiliyor. Bunları da çok hastalar bize bu şekilde müracaat edebiliyor. Burada e, en önemli kriterimiz ultrason görüntülerimiz bizim e, biyopsiyi yaparken. E, hasta zaten uzun süreden beri takipteyse, bir buçuk santimlik bir nodül hiç büyümeden yıllarca devam ediyorsa zaten o nodül iyi huylu olmaya eğilimlidir. Yani e, biyopsi yapılmadan takip edilebilir. Kötü huylu nodüller büyüme e, gösterirler, büyürler çünkü. E, özellikle e, bir yıl içinde yüzde on beş yirmi civarındaki bir büyüme o nodülün kötü kriteridir. Yani mutlaka biyopsi yapılmalı. E, bunun dışında e, boyuta bakmadan, nodülün boyuta bak, boyutuna bakmadan e, nodülün içinde kireçlenme varsa, mikrokalsifikasyon dediğimiz, nodül hipoekoik ise yani daha siyah çıkıyorsa ultrasondaki görünüm itibariyle, nodülün kanlanması, özellikle orta bölümünün kanlanması fazlaysa, sınırları düzensiz, çentikli ise bu nodül kötü kriterlidir. E, mutlaka biyopsi yapılmalı bu nodüle. E, bunun dışında ultrasonografik olarak bir de tall nodül dediğimiz ince uzun görünümlü nodüller de daha riskli olarak değerlendiriliyor. Aslında hani dört tane kötü kriter sayıyoruz İlk etapta gelen hastada ultrasonografik olarak bakıldığında. Ama bu beşinci kriter nodülün ince uzun olması. O da bir kötü kriter olarak kabul edilebilir. Yani nodülün şekli az çok fikir veriyor ultrasonografik olarak kanserle ilgili.
Evet, kanserle ilgili. Evet.
Ee, genellikle işte bundan mutlaka biyopsi alalım, hatta şu bölgesinden alalım dediğimiz yerden e, yanılma payı yüzde onları geçmiyor e, şeyde e, büyük bir oranda e, tahmin edebiliyoruz.
Bir de tabii e, diğer altıncı kötü kriter aslında biraz önce arz ettim. E, nodülün büyümesi. Yani bir yıl içinde yüzde on beş yirmi civarındaki büyümeler kesinlikle kötü kriter olarak algılanır.
Peki yüzde on beş yirmi kadar büyüyen bir nodül hasta tespit ettik. İğne biyopsisini yaptık. Negatif, yani selim, temiz çıktı. Kanser değil. Bu hastaya daha sonra iğne biyopsi yapmak üzere bir yıl, iki yıl vesaire gibi bir kriterimiz var mı? Yoksa yine büyüme kriterleri, diğer kriterler göz önüne alınarak ultrason kararlarıyla mı bunu değerlendirmeliyiz?
Tabii büyüme kriterleriyle gene göz önüne alıyoruz, ultrason kriterleriyle. Ancak tabii belli bir sınırımız var. Yani e, eğer e, yapıyoruz sürekli, diyelim ki dört yılda e, altı kere biyopsi yaptık hastamıza. E, nodül ama bu arada bir santimden iki buçuk santime çıktı. E, ve sürekli de selim geliyor. E, o zaman bir yerde bunun tabii bir durma noktası var. Yani e, sürekli büyüyor, sü- sürekli büyüyor. O zaman cerrahiye doğru tabii tabii öne çıkmalı, öne çıkmalı.
Evet, orada cerrahi artık öne çıkmaya başlıyor. Ee, iğne biyopsisinin nasıl yapıldığını ve hangi ortamda yapıldığını biraz bize anlatabilir misiniz?
Ee, iğne biyopsisini e, tabii ki aslında ideali bir patoloğun da olduğu e, bir ortamda, mutlaka patolog lazım çünkü e, hücreler yeterli mi değil mi diye. E, iyi bir e, ultrason görüntülemesi altında yapmak gerekiyor. E, hastanın boynu e, sterilize edildikten sonra, daha doğrusu batikonla e, silindikten sonra e, uygun ortamda, uygun eldivenlerle e, bir ince iğneyle, enjektörle, ki bu genellikle on cc'lik oluyor. Siz e, hemen hemen siz de öyle yapıyorsunuz herhalde.
Evet, on cc enjektörle.
O on cc'likle çok fazla vakum uygulamadan e, ve dokuya nazik davranarak e, tıpkı hasta kan verir gibi e, iğneyi batırarak e, nodülün içine oradan hücre örnekleri çekiyoruz.
Evet, zaten bu gerçekten bir incecik iğne.
Ve incecik iğne.
Ee, bu iğnenin çok ağrı yapma e, riski de yok. Yani hastalar genellikle ağrısız olarak bittiğini bize tanımlarlar.
Evet.
E, hafif bir lokal e, anestezik de yapılabilir ama genel olarak yapılmadığını da biliyoruz. Hastalar çünkü bu işlemin kendileri için e, huzursuz edici bir işlem olmadığını, kolay olduğunu söylerler.
Adını söylüyorlar.
Ve burada en önemli faktörlerden bir tanesi iyi bir ultrason, yeri iyi gösterecek, aynı zamanda bir patoloğun olması, yani sitolog, patolog, o var olan hücrelerin alınıp alınamadığını bize bildirmesi gerekiyor.
Evet. Sitolog, patolog
O esnada inceleyecek, inceledikten sonra bize hücre yeterli diyecek, daha sonra tanımlamasını yapacak, bize bildirecek.
inceleyecek.
İnce iğne aspirasyon biyopsilerinde tiroidin nodüler hastalıklarında kanser düşündüğümüz veya tanımlamamız gereken durumlarda daha sonrasıyla ilgili sıkıntılı durum olabilir mi? Yani komplikasyon olabilir mi?
Çok nadir. Tabii tiroid çok kanlanan bir organ. Hani bir cerrah olarak herhalde endokrin cerrah olarak en çok siz bilirsiniz bunu.
Evet, evet.
Çok kanlanan bir organ. Dolayısıyla kanayıp hematom gelişme riski var.
Riski vardır.
Özellikle aspirin kullanan hastalarda bu yüzden bu kanama olmasın diye bir hafta önceden, beş gün bile yetebilir ama bir hafta önceden aspirin kullanımını bıraktırıyoruz zaten.
Evet.
Hasta biyopsisini veriyor ve ondan sonra aspirini almaya devam ediyor. Kanama görülebilir. Ee, usulüne uygun yapılmayan biyopsilerde karotis arter, karotid arter e, hasarlanabilir. Ee, özellikle karotise çok yakın şah damarı yani.
İşte burada da evet, evet.
Çok yakın nodüllerde.
Burada e, tecrübeli, profesyonel bir ekibin varlığı çok önemli.
Tabii ki.
Hem sonuçları etkileyecek doğru bir tanı yöntemi olarak kullanıldığı için bizim için çok değerli. İyi yapacak bir ekip gerekiyor, iyi bir ultrason gerekiyor, iyi patolog gerekiyor. Burada e, gerçekten ekibin birlikteliği çok önemli. Bizim için negatif gelmiş sonuç, şüpheli gelmiş sonuçlar aslında e, ekibin profesyonelliğiyle eşdeğer bir şey. Çünkü belirli yerler, bir çok fazla yapılmayan veyahut da tecrübesi az olan insanların yaptığı durumlarda negatiflik e, genel olarak ya, yanlış sonuçların değerlendirilmesi söz konusu. Burada e, bizim genel cerrah olarak ben, endokrinoloji cerrah olarak aynı zamanda çok iyi bir ultrason yapan kişiye, iyi bir patoloğa mutlak surette ihtiyacımız var. Sonuçları iyi değerlendirmek açısından.